Hadi gel hayatım, uyandıralım kızı. Tamam. Kızım hadi uyan. Anne beş dakika daha lütfen. Kızım bugün hangi gün olduğunu sanırım bilmiyorsun. Yoksa böyle demezdin, çarçabuk uyanırdın. Hem de bizim dememize hiç gerek kalmazdı. Bugün hangi gün ki? Bugün yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Ve sen de bir çocuksun. Ne? O neydi ya? Resmen bir fırtınaydı. Neyse hadi gel hayatım. Geldim. Kızım yemeğe. Hadi gel kızım. Aa, kızım neredesin? Buradayım. İş, iyi misin anne? Kızım ne yapıyorsun? Hadi hadi yemeğe geçelim. Hı. Hadi gel hayatım. Ben niye kamerada gözükmüyorum? Şöyle yapalım. Ben de şöyle gözükmek için şuraya geçeyim. Ben çay içeceğim. Yum, yum, yum. Annem en sevdiğim yemeği yapmış ve bana demek haber vermiyor. <gasps> Ya yirmi üç Nisan özel yaptıysa bu yüzden haber vermediyse. Ay, kesin öyle yapmıştır canım annem canım. Ben dedik şuradan onu alıp yemem lazım. İşte aldım. Nam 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 nam. Seni küçük nam nam. Hemencik seni açıp yiyeceğim. Bunun kapağı çok mızmızmış. Şöyle yapalım. Tamam. Hmm. Nyam. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en... Hı? Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Kızım sen yirmi üç Nisan şarkısı mı söylüyorsun? Bugün yirmi üç Nisan.
Ee, Bu arada arkadaşlar benim buram yara oldu. Umarım e, bir sıkıntı çıkmaz. Bu yüzden kırmızı bir yara bandı taktık. Arkadaşlar yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Ama en çok benimki kutlu olsun. Aa, havuç. Havuç kızartması bayılırım. Açıl kapak açıl. Heh, sonunda açabildim. Buradan. Ha, kaşık almayı, kaşık almayı unutmuşum. Hemen gidip alıyorum. Hem de yeni aldım kaşığımı. Nasıl unutabilirim? Şöyle. Şimdi bu kadar yiyeceğim ama yine de böyle açık dursun, yemek isteyen yesin. Bir de su içeyim. Kahvaltı bitince. Hadi artık kalkalım. Bu arada kendi ellerime sağlık. Ellerine sağlık hayatım. Afiyet olsun. Şöyle ben de geçeyim. Sabahtan beri bunu yiyorum. Ne kadar çok yapmışlar. Azıcık da su içeyim. Çok susattı bu beni. Ne? Neyse. Kapatayım şunun kapağını. Tamam. Kapadım. Ellerine sağlık anne. Afiyet olsun kızım. Masayı toplamak da yine bana kaldı. Şükürler olsun bitti. Neyse. Kızım şimdi güzel bir parti verelim mi? Yahoo! Dur, sizin bana yirmi üç Nisan hediyeniz ne? Aylardır bu soruyu bekliyordum. Hemen çiçek getiriyorum. Pardon, aylardır demişim, yıllardır. Çünkü hiç yirmi üç Nisan'da bunu demedim.
<laughs> Bu arada arkadaşlar sizin yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Şu an yirmi bir Nisan'dayız. Evet evet. E, yirmi bir Nisan'ınız da kutlu olsun. Sonra yirmi iki, sonra yirmi üç. Arkadaşlar bizim beklediğimiz çok önemli bir kargo var. Ve o kargodan da bir Barbie seti gelecek. Ve Barbie'nin böyle saçını değiştirebiliyoruz. E, o saçları işte minişlerin üstünde deneyeceğiz. Acaba bana takınca nasıl olacak çok merak ediyorum. Ama ilk olarak zilliye takacağız. Çünkü onu önceden denemiştik nasıl olacak falan diye. Her neyse geri videoya geçelim. Oley parti! Hadi gel kızım parti yapalım. Parti süslemeleri. Ha ilk hediyelerimizi verelim. Whip. Ben hemen getiriyorum. Whip. Yeah! Bekliyorum. Ay. Yay! Hadi bakalım. Bekliyoruz. Yatarak bekliyorum. Kızım ben sana çok güzel bir kostüm aldım ve çok yakışacağından da eminim. Çok güzel bir kostüm. Hadi dene. Ay çok heyecanlıyım. Hemencik deneyeceğim. Tamam <laughs> ben şurada bir gözüm kapayım. Ben de çok güzel bir etek aldım kızım. Şu şekilde. Herkes kıyafet almış değil mi? Bu etek çok pahalıydı. Tamam tamam hadi gözlerinizi kapayın. <laughs> İlk eteği deneyim. Yok yok kostüm deneyim. Evet evet kostüm. İşte aman Allah'ım kuyruğum için bir yer bile var. İnanamıyorum aman tanrım. Şöyle bakın. Şöyle sıkmamız gerek görmek için. Allah'ım ne şeker durdu bende. Ay hemen şunu da giyineyim. Bunda videoyu durdurmaya gerek yok. Hop. Tamam oldu. Gelebilirsiniz. <laughs> Çok güzel oldu. Hmm. Woohoo. Hadi diğer, diğerini deneyeyim. Hı, tamam o zaman kızım biz yine geçelim. Evet. Hemen bunu çıkartayım. Çıkarmada bir sorun yok. O yüzden videoyu durdurmuyorum. Bunu giymede de bir sıkıntı yok. Tamam. Gelebilirsiniz. Bana biraz büyük geldi tabii. Yine de çok güzel olmuşsun. Hmm.
Ve bu ailenin yirmi üç Nisan'ı böyle geçti. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her çocuk yirmi üç Nisan demek. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.